Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün plaka okuma sisteminin donanımsal olarak montajı bitti. Bundan kısaca bahsedeceğiz. Kameranın özelliklerinden ve hani genel anlamda sistemden bahsedeceğiz. Biz plaka okuma sisteminde yaklaşık 5 firmadan teklif alıp değerlendirmeye aldık. Ve en son Nöron Teknoloji'ye karar verdik. Kamera olarak genelde tüm firmalar Dahua tercih ediyor. Dahua dışında daha farklı markalar da bulunmakta. Fakat biz tüm firmalara da hani eşit yaklaşmak için aynı marka ürünle gittik. Model arasında farklılıklar oluyor. Önemli olan burada yazılımın plakayı doğru algılaması. Çünkü genelde kameralar 2 ve 4 megapiksel olabiliyor. Şimdi bizim sistemimiz bu şekilde. Biz kapının diline montajladık. Bir tanesi giren araçların plakasını önden okuyor. Giren araç plakasını önden okuyup veri tabanına yazıyor. Giriş saatini ve plakayı giriş tarihiyle beraber. Tabi orada yazılımı özelleştirebiliyorsunuz. Yazılımla ilgili ayrı bir video atacağım. Bu kamerada çıkan araçların önden plakasını okuyor. Diyebilirsiniz ki önden okuduğu aracı daha sonra bu arka plakayı da okuyup yine giriş olarak algılayabilir diyebilirsiniz. Hani çıkış olarak algılayabilir diyebilirsiniz. Burada da şöyle bir şey yapıldı. Önden plakası okunan araç o bir dakika veya oradaki aralığı, zaman aralığını siz belirleyebiliyorsunuz. 30 saniye veya 1 dakika içinde plaka tekrardan okunursa onu giriş olarak ya da çıkış olarak tekrardan algılamıyor. Böyle bir durumu var. Şimdi bunu size Onur Bey anlatır. Nöron Teknoloji'den Onur Bey konuya daha çok hakim. Ben sözü uzmanına bırakayım.
Şimdi kameralar 2 megapiksel, 2.7 12 mm motorize lensi var. Üzerinde 4 tane infrared aydınlatma var. Smart infrared'tir bunlar. Yani akıllı ırılardır. Irıları hem akıllı olarak çalıştırabiliyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. Objeye yansıttığı ışık eğer fazlaysa kendi otomatik olarak düşürüyor ışığı. Eğer azsa da kendisi artırabiliyor. Bunu manuel olarak ayarladığınız zaman da istediğiniz seviyede tutabiliyorsunuz. IP67 su ve toz geçirmez. Plaka tanıma için hem uygun hem ekonomik bir üründür. 2 megapiksel net bir görüntü sağlar. 1920'ye 1080 piksel aralığında. Dahua'nın bu modeli 22-21 RP olarak geçiyor. Burada 2 megapikselde 25-30 frame alabiliyorsunuz. Eğer 1 megapiksele çekerseniz 60 frame'e kadar görüntü alabiliyorsunuz. Frame dediğim saniyedeki kare hızı. Kamera içerisinde menüsünde BLC, HLC ve VDR ayarları mevcuttur. Bu ayarlardan da ortam ışığına göre de ayar yapabiliyorsunuz. Zamanlama ayarı var. Bu zamanlama ayarıyla günün hangi saatinde renkli, hangi saatinde siyah beyaz çalışacağını belirtebiliyorsunuz. Dolayısıyla siyah beyaza döndüğü zaman da otomatik ırları da açtırabiliyorsunuz. VDR'den LDR'den bağımsız olarak. Yani otomatiğe aldığınız takdirde LDR ışık infraredleri açmasını veya siyah beyaz almasını sağlar. Ancak biz bunu istemiyoruz çünkü araç farlarından etkilenmemesi için LDR pasif olması lazım. Biz istediğimiz saatte, yani gün kararmaya yakın siyah beyaz alıyoruz, gün aydınlanmaya yakın renkli alıyoruz. Dolayısıyla çok daha rahat plaka okuyabiliyoruz.
Yani sistemimiz bu şekilde. Diğer kapıya da aynı sistemi yaptık. Böyle bir girişimiz var. Şu giren aracın plakasını okuyor. Burada da zaman ayarı nasıl çalışıyor hocam? Hani mesela içeri giren aracın önden plakasını okuduktan sonra arkadan şu kamera okuyup çıkış olarak da algılayabilir.
Aynen. Giren şöyle yapıyoruz biz. Veri tabanında şöyle bir senaryo oluşturuyoruz. Diyoruz ki giren araç bu bahsettiğim zaman değiştirilebilir ve ayarlanabilir. X süre içerisinde ikinci kamerada görürse işlem yapma. Çünkü bu araç arkadan plakasını okudun ve bu arabanın da yeni girdi ya da yeni çıktığını belirtiyoruz. Bunu da ekranda eğer bu uyarıya denk gelirse yazılı olarak uyarı veriyoruz görüntüde. Araç yeni girdi, yeni çıktı diye bir ibare veriyoruz. Dolayısıyla ikinci olan logu sisteme atmıyor. Bu da aracın gerçekten içeride ya da gerçekten dışarıda olduğunu gösteriyor.
Biz kamera montajlarını kapının direğine yaptık. Kameralar zaten hani bu sarsıntıyı absorbe ediyor ve direkt çok sallanmıyor. Ekstradan direkt kullanmadım. İsterseniz siz firma zaten direkt de veriyor. Diğer kapıda da aynı şekilde kapının direğine yaptım. Kapı bizim bir de çok büyük. Kapı büyük olduğu için yarım açarak kullanacağız. Çünkü aynı anda iki şerit oluşturursak buradaki kamera okumayacaktır. Tek şerit. Aynı anda iki araç girip çıkmayacak. Sadece bir araç girdikten sonra diğer araç giriş yapacak. Bu şekilde ayarladık. Zaten sistemle ilgili yazılımın arayüz görüntülerini ben paylaşırım ilerleyen zamanlarda. Bu sadece sistemin kurulumuyla ilgili. Genel anlamda bir video yapmak istedik. Çünkü hani burada da merak ettiğiniz şeyler olabilir. Ben daha önce plaka okuma sistemi kullanmamıştım. Bayağı bir araştırdık burada da firma karar verirken. Baktığımız şey şu oldu. Yazılım oldu ağırlıklı olarak. Çünkü kamera her zaman aynı. Önemli olan o kameradaki gelen görüntüyü doğru olarak analiz edip işleyebilmek. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz.